Ha. En son ölmüştüm bu arada. Ne kadar yüz elli dolarım kalmış ve ölüyordum ben sürekli. Ama dokuzuncu haftadayım. Sırf karıma araba alabilmek için. Sırf karıma, seni sevdiğim için karıcığım. Araba alabilmek için suikaste uğradım. İki kez ölümlerden döndüm, haberin yok. elli dolarım kaldı. Şimdi tamam, bu bak tutuklanma ihtimali yüzde yirmi beş, tamam. Suikaste uğrama ihtimalinde yüzde otuz diyor. İnşallah öldürmezler. İnşallah. Amin. Oliver Mazakian. Hırsızlık yapmışlar. Sabıka kaydı var. Bu oyun yargıç oyunu. Akıl sağlığı testi. Akıl sağlığı iyi. Vatandaşlığımız da var. Tamam. üç yıl önce Mumbai Caddesi'nde bir ara sokakta yaşanan hırsızlık olayında olay yerinde bulunan Oliver Mazakian adlı şahıs şüpheli olarak gözaltına alınmış. altı yıl hapis cezası çarptırılıyor. Geçtiğimiz günlerde tekrardan bir hırsızlık olayı yaşanıyor. Ee, olayın zanlısı yakalanıyor ve hapse atılıyor. Tamam mı? Ee, Oliver Mazakian diyor ki hüküm yediği suçu üstlendiği ve suçu aslında kendisinin işlediğini belirtmiştir. Ha, bu adam diyor ki ben işledim suçu. Olayın sorumluluğunu üstlenen Frank Crave adlı şahıs ifadesi alınmak üzere karakola getiriyor. Karakola. Karakola getiriyor. Bu olayında Oliver Mazakian diyor ki bu olayında olmasıyla, dolmasıyla bu he, Türkçe konuşmak istiyorum. Bu oyunda dolması cezaevindeki üçüncü senemi doldurmuş oldum. En başından beri suçlu olduğumu anlatmaya çalışmıştım. Oy. Bu mağdur olanmış. Fakat o sırada olay yerinde bulunmuş olmam ve hedeflerin merkezi haline gelmem sebebiyle mahkemede altı yıl hapis cezasına çarptırıldım. Olabilir Deniz. Ee, ismi de gelebilirsin sese istersen. Fakat o sırada olay yerinde bulunmuş olmam ve hedeflerin sebebiyle altı yıl hapis cezası. Aga be. Bunca zaman sonra kendimi aklıma fırsatım oldu. Şimdi Frank Ray de demiş ki üç yıl önce Mumbai Caddesi'nde gözüme bir evi kestirmiştim. Hmm. Elimdeki oradan geçen birinin tutmasını rica ettim ve kaçtım malzemeleri verdiğim adam neye uğradığını anlayamadan tutuklandı. Kurtulduğum için sevinmiştim fakat iyi vicdanım rahatsızlandı. Ya şimdi mi? üç yıl sonra mı vicdanın yerine geliyor abi sen de ha? Bir tuhafsın ha sen de. Durun bir dakika. Bunlar da kafayı yiyorlar ha. Şuna bakalım delillerde ne var? Delil yok. Konuşmak ister misiniz? Sen üç yıl önceki davadan sorumlusun. Gözlüklü. Keşke daha önce ile. Neden daha önce gelmedin ha? Vicdanın şimdi bir yerine geldi üç yıl sonra. O diyor ki Diyor ki ee, vicdan azabı çekmiyordum. Fakat son olaydan sonra bunun pişmanlığını sen var ya sen çok şerefsiz bir insansın. Böyle olmaması gerekiyor. Sen var ya çok fenasın çok. Şimdi bu hırsızlığın suçu gerçi hele bir bakayım. Oliver'ı çıkartıyoruz. Adam suçsuzmuş ya adam. Sal adamı gitsin ya. Adamı salacağız abi. Tamamdır. Saldık mı ölmeden eve geldim. Çok şükür ya Rabbi. Çok şükür. Bir dışarı çıkıp bir şey yapabiliyor muyum ya? Ücretsiz. <laughs> Bir akıl sağlığı içelim ya. Ee, kabul et abi. Abi teşekkür ederim. Teşekkürler, teşekkürler. Şarj sıfır. Oo. Oy! Tombik abim hoş gelmişsin. Yanaklara bak ya. Ee, tutuklanma ölme ihtimali. Oo. Patrick Mickey her ne olursa olsun ceza almalı. Bu hayatta en sevdiğim insanın ölümünden sorumlu. Bunu yaparsan sana beş yüz dolar veririm. Şimdi beş yüz dolar bizi kesmez abi. Dişimizin kabuğuna yetmez. Ne yapmışsın seni içeri attırmak istiyorlar. Sabıka kaydı yok. Pozitif yok. İntiharı azmettirme. Ha. Diyor ki Tiffany atlayarak intihar ediyor çatıdan. Sonra diyor ki Tiffany adlı şahısı intihar etmemesi için ikna etmeye çalışmalarına karşın Patrick Mick adlı şahıs <laughs> Tiffany Ellen adlı şahsı intihar etmeye zorladığı iddia edilmiştir. Olayın ardından vatandaşların ifade edilmiş, azmettirici olduğu iddia edilen Patrick Mix adlı şahıs ifadesi alınmak üzere karakola götürülmüş. Patrick ne, ne yapıyorsun çocuğum sen yani? kırk altı yaşında adamsın, psikolog musun, psikiyatrist misin? Sana ne abi? Allah Allah, atlama diyeceksin. Kimseyi intihar etmesi için zorlamadı. O an benim de diğerleri gibi düşündüğüm şey kadın intihardan vazgeçmek, ters psikoloji. Sen psikiyatrist misin de ters psikoloji uygulayacaksın kardeş. İstediğim atlamaması yönündeydi. Bu olayın yaşandığı için çok üzgünüm. Yazık, kadın atlamış atlamış ya. Abi ya sana beş yüz dolar istiyorlar biliyor musun? Sana beş yüz dolar istiyorlar. Görgü tanığı. Hayır sakın atlama, ölmek için çok gençsin. Lütfen bunu kendine yapma. Lütfen bunu kendine yapma.
Tamam, bu adamın ses kaydı yok mu? Ha. Korkuluklardan uzak dur. Atla. Bence de dünya yaşanılacak bir şey. Oha abi. Yapıyor. Abi yani demişsin ki dünya yaşanılacak bir yer değil. Bu ters psikoloji değil abi. Sen bence içeri girmelisin. Ben sizce girmeli mi? Bence bilemiyorum şimdi, biliyor musunuz? Şimdi itmemiş de psikoloji uygulamış ama dört yıl hapis. Yani çok kararsız kaldım ya. Ama ben bunu, bu bana ceza al dediğine göre demek ki bu adam suçsuz olmalı. Suçsuz abi adam ya. Para cezası yok ya. dört yıl hapisi var. Şimdi vermeye de biliriz. Vermesek mi acaba? Ya konuşsana bir ya. Aldın mı bunun eğitimini? İzlemiş olduğum polisiye dizisindeki bir sahnede o an işe yarayabileceğini düşünmüştü. Şimdi buna verelim mi? Tamam, beş, beş yüz doları da kazanmış oluruz ya. Hapis yat. dört yıl yat bir sen kendine gel. Bundan sonra da kimsenin intiharına karışma kardeş. <laughs> bin dokuz yüz, bin dokuz yüz dolar kazandım. En az dört. Başarılı. Kıps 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 kıps. Kıps kıps kıps. Şimdi ben bunu hapise attığım için bana beş yüz dolar verecekti. Verdi. Çek abi paramı. Üf. <gasps> Sakın benden bir daha bir şey isteme. Sana o arabayı aldığım gününde sabahını seveyim. Eşim bir yaz için tatile gitmek istediğini söylüyor. Fiyatı bin dokuz yüz. Param yok. Param yok. Ne tatili? bin beş yüz liramız var. Param yok. Param. Azıcık miyavla. Uy, bir iki üç. <gasps> Tutuklanma ihtimali yüzde kırk. Beni korur musun? Tutuklanmaz, tutuklanmam bence ya arkadaşlar. Tutuklanmayacağımı düşünerekten sizin suçlarınıza bir bakalım. Sabıka kaydı yok. Akıl sağlığı pozitif vatandaşlığımız var. E, var. O birisinin sabıka kaydı var. Vatandaşlık da yok. Emrik, Abraham Lincoln gideceksin.
Douglas. Senin pozitif pozitif vatandaşlık var, sabıka kaydı yok. Tamam. Şimdi silah ticareti ve kaç... Abi ya ne yaptınız siz ya? Geçtiğimiz günlerde ihbar alan polis ekipleri ihbarda belirtilen adres operasyon gerçekleştiriyorlar. Ee, öncelikle belirtmek isterim ki ben kesinlikle bir örgüte mensup değilim. Hmm, Leroy konuş. Leroy. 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 Dilber oynanayda. Olaydan önce arkadaşım adı Emrik Abraham. Yani şu şahıs arıyor, bu kırmızılı. Bir atölyesi olduğunu ve gelip görmemi istediğini söyledi. FIFA giresim var. E, büyük ihtimal birkaç şey daha on dakika on beş dakika oynayıp kapatırım diye düşünüyorum. Ee, olsun gelip görmek, görmem istediğini söyledi. Ben de atölyeyi görmek için bana göndermiş olduğu kumandaki eve gittim. Sonrasında gördüklerim karşısında şaşkınlığımı gizleyemedim. Üretmiş olduğu ürünlerin silah ve mühimmat olabileceğini tahmin etmiştim. Bu durumda etkilenmemek için atölyeden çıkmak istediğim sırada ekipler geldi. Hmm. Leroy suçu Emrik Abraham atıyor. Ee, bu da Douglas'a atıyor galiba. Bu da Douglas'a atmış. Olayda benim bir suçum yok. Aa. Aa. Ay işte en sevmediğim oyun. Abi. Aa. Aa. Aa, unuttum lan. Lan. <laughs> Tamam. Tamam. Aa! Tamam. Tamam. Kafayı mı yedirteceksiniz acaba bana ya? Ne? Bunun acaba bir... Bak. bir, iki, üç, dört, beş, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Sübhanallah, size zekiyim demiştim. Aç şu delilleri ya. Sevkiyat ne durumda? O Leroy'u suçlusun. Sevkiyat çok iyi diyor. Emrik suçlusun. Atölyenin işler gayet tıkırın hiçbir silahlar. Douglas, hepiniz suçlusunuz abi o zaman. Hepinizi teker teker hapishanede çürüteceğim ulan. on beş saat o ipucu dosyasını açmaya uğraştım. Onun suçu teker teker hepinizden. Hepinizden fitil fitil çıkartacağım. Sus. İ- Kanıt var, kanıt. Hala yalan söylüyorsun. Biri bir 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 konuşuyor biri. Şimdi silah ticareti ve kaçakçılığı. Douglas'ın sabıka kaydı yok. Akıllı pozitif vatandaş. Douglas'a normal veriyoruz abi. Douglas'a normal verdik, tamam mı? Bakayım kaç yılmış. on yıl hapis ve yüz bin dolar para cezası. Douglas sen. Suçlu abi. Hapis on yıl. Onayla abi. on bin lira da bir para cezası bir inşallah bana versen. Kararı onayla. Sen ne diyorsun kardeşim? Ay, ay. Sonra gel bakalım. Senin dosyana bakalım. Emrik. Sabıka kaydı var. Ağırlaştırılmış veriyoruz para cezasını. Akıl sahibi vatandaşlıkta yok. Vatandaşlıktan yoksa e, bunu ülkeden kopyalayıp götürüyoruz. Emrik, görüşürüz. Sen artık. E tamam tamam. Tamam, buna da verdik. Emri'yi yolladık. Senin var mı? Var. Sabıka kaydı yok. Pozitif, tamamdır. Sen de on yıl hapis. Bir şey diyeyim mi? Ben yanlış bir şeyler yaptım <laughs> bence. Birisinin ağırlaştırılmış şeyi vardı çünkü. Başarılı.
Hapse atıldım lan. Ben burada zaten hep suikaste uğruyorum. Hapse atılıyorum. Allah sizi kahretmesin ya. Ne yaptım ben? Ne yaptım? Ne yaptım? Doğru yolladım abi. Baktım ama. Bak şimdi. Ama şundan dolayı işte ya. Su tutuklanma ihtimali yüzde kırk, bunu azaltmam lazım da. Dur tekrar deneyeceğim. Bak şimdi. Ağırlaştırılmış on altı yıl dört yüz. Tamam. Hangisi ağırlaştırılmıştı bunun? Vatandaşlık yok. Var. Tamam. Leroy'in sabıka kaydı yok. Emrik gidiyor zaten. İkisi de sabıka kaydı yok. Tam doğru vermişim. E doğru vermişim abi. Hepsi suçlu bunların. Tamam. Var. Vatandaşlık yok. Emre'yi göçmen yolluyoruz zaten. Sabıka kaydı yok. Pozitif var. Tamam. on yıl hapis, bin lira da para cezası. Bak şimdi. Sen gidiyorsun. Göçmen. Kararı onayla. Bak şimdi doğru yapıyorum şu an. Nasıl yanlış ya? on bin değil miydi? on bin işte. Şöyle yapsam. Nokta koymasam. Ama V diyor. Ama V diyor bak. Bak on yıl hapis ve yüz virgül dolar para cezası. Doğru yapıyorum işte. Daha şuraya virgül koyayım. Virgüllü yapalım. Virgülü kabul etmedi mesela. Yok yok aynı. Aynısını yaptım. Ama hapishanede tutuklu ihtim- ihtimalim olduğu için arada böyle oluyor işte. Arada böyle oluyor.
onuncu hafta ikinci davadayız. Şu onuncu haftayı bir bitirbilse tutuklama ihtimali yüzde kırk. Jennifer Yates, Adam Horlow. Hoş geldiniz öncelikle. Boşanma davasına bakacağız. Bugün çok medeni bir dava olacak. Eşi olan Adam tarafından şiddet gördü. Hmm. Boşanma dilekçesi veriliyor. Boşanma gerekçesi eşine olan güven sarsıldı ve eşinin sıfırdan evlenme kriteri olarak verdiği vaatlerin yerine getirilmediğini yaz dilekçe veriliyor. Evlilikleri boyunca eşine sadık olduğunu ve istedikleri yerine getirmek zorluk çıkarmadığını, çık zorluk çıkartmıyormuş abi. <gasps> Seni, sen yaşamıyorsun artık Adam. Senin artık bir ölüsün. Eşim yaşamımızda olduğu birçok konuda bana yalan söyledi. Evlenmeden önce ilişkiye girmeyeceğimiz konusunda birbirimize söz vermiştik. <gasps> Şerefsiz seni. Senin yetersizliğinden niye eşin sorumlu lan? <gasps> Üf. Şimdi darp raporu var. Darp evliliklerin devamı saçmalama. Boşanmaları ve herhangi bir nafaka ödenmesi olmamasına. Boşanmada aylık olarak bin dolar nafaka ödemesine. Yes. Yes. İşte bu be. Bugün de tutuklanmadan eve gittik kardeş. E, aşkım biz seninle hiçbir zaman ayrılmayalım ne olursun. Ben öyle şeyler istemem. Biz mutlu bir evliliğimiz var seninle. Sana araba almıştım biliyorsun. <laughs> Şey değil mi? Aldığı her şeyi kafasında kakan insan modeli. Sana ben araba aldım. Bunu biliyorsun değil mi? Benim değerim biliyorsun. Sana ben araba aldım. <laughs> Dışarı çıkınca ya kazinoya gidiyorsun, kumarhaneye gidiyorum. Ben kumarhanede paramı harcayamam. <laughs> Çünkü biliyorsunuz paramız yok. Bara gidince de böyle içki falan içebiliyorsun.
Gittik. Afiyet olsun. Günü bitirelim. Sıradaki davamız gelsin. Abi sen niye İbrahim Tatlıses'e benziyorsun? Dolandırıcılık var tipi, dolandırıcı tipi var abi. Var. Hoş geldin Baki. Sabıka kaydı var. Ağırlaştırılmış müebbeti yedi. Aracının mekanik bir arıza olduğu düşünen Arturo Max adlı şahıs sorunun tespiti ve düzeltilmesi için Regular Auto adlı tamirhane aracını götürüyor. İki gün sonra tamir işlemlerinin tamamlandığı haberini vererek kendisine aracı teslim ediyor. Bir hafta sonra aracı satmak istiyor. Satış işleminde ekspertiz firmasında araç hakkında rapor alıyor. Üç parçasının değiştiğini gören Arturo Max adlı şahıs sorumlu tuttu. Oha! Aracımı satın alalı bir aya kadar oldu. Arıza ışığı yandığı için tamirhaneye götürdüm. Basit bir mekanik arıza notuyla iki gün içinde aracımı tamir edip teslim ettiler. Aracı satmaya karar verdim. Oha! Aracı bize geldiğinde arıza ışığı yanıyordu. Biz de bir iki güne düzeltip teslim edebileceğimizi söyledik ve yaptık. Hakkımızda söylenen hmm, herhangi bir parça almadık. Değiştirmedik. Sorumsuzluğundan kaynaklı bir mağduriyet olduğunu düşünüyoruz. Bu suçlama bizim gibi kurumsal ve hmm. Şimdi senin sabıka kaybın var abi. Yani sen bir dolandırıcısın. Yani bu senin için büyük bir suç. Sen buraya abi, sen buraya abi. Sen buraya abi. Doğru mu yaptım lan? Yok. En alttan başlayayım. Sen buradasın. Sen bunun altındasın. Sen burada, sen de buradasın. Sen de buradasın. Sen de buradasın. <laughs> Bakalım. Aracın satın alma ekspertiz raporu var. Fatura. Hmm, konuş bakayım. Açıkla lan. Şimdi ama kanıt yok ki. Rapora baktık. Rapor, raporda aracın satın alındığı zamana ait ekspres raporu var. Tamam bak orijinal sıfır tamir edildikten sonra ekspertiz raporu da gerçi bu da Benim de Deniz ya, çok acıktım. Sana veriyorum ben. Bence sen dolandırıcısın. Bence sen dolandırıcısın abi ya. Önceden de dolandırıcılıktan yemişsin. Yani dört yıl uğraştırmış on yıl. Bence sen abi ya vereceğim ya, güvenemedim. <laughs> Karnım, benim de karnım acıktı. Suçlu abi. Kaç T L veriyorduk ya biz para cezasını bakayım. on yıl. Pardon. <laughs> Açlıktan beynim de çalışmıyor artık. Bismillahirrahmanirrahim. Ay. Bu hafta iki bin lira kazanacağım. Yes. Yes. Yo ne salatalığı ya. Akşam yemeği yiyeceğim. Akşam yemeği yemedim. Kanat manat. beş yüz. Güzel güzel. Kaç liramız oldu? bin beş yüz liramız oldu. Tamam, bitirdik haftamızı. otuz dava gördük. Ağır gelmesin diye. <laughs> Ağır gelsin. İlk defa ailemden bir insan bir şey istemiyor benden. Çok mutluyum bu arada. onuncu haftanın otuzuncu gününde videonun sonuna geldik arkadaşlar. Çok güzel bir yargıç olduğuma inanıyorum. Bu videonun devamını istiyorsanız like atmayı, kıza kırtasiye malzemesi almadığım için mutsuz. Like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Bana da abone olabilirsiniz. <laughs> Teşekkürler.